Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefa geldiniz videoma. Bu videomuzda son zamanlarda Google yardım topluluklarında olduğunca artan bir sorundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu sorun Play Store'a girememe veya uygulamaların çalışmaması sorunu arkadaşlar. Bunun hakkında nasıl e, çözebilirsiniz? Bu sorunlar neden oluyor? Bunların hepsini çok detaylı olarak konuşacağız arkadaşlar bu videomuzda. Fakat videoya geçmeden önce bundan sonraki videolarımızdan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bana destek olmak maksatlı videomuza like atarsanız çok memnun olurum. Bu arada ufak bir bilgilendirme yapacağım. Bu video herkese açık olarak yayınlanmayacak. Liste dışı olarak sadece Google yardım topluluklarında kullanıcılara özel sunacağım arkadaşlar bu videoyu. Fakat ilerleyen zamanlarda da herkese açık olarak yayınlanabilir. Şimdi videomuza geçelim. Google Play yardım forumuna giriyoruz. Bu arada arkadaşlar eğer sormak istediğiniz bir soru varsa yorum kısmında da sorabilirsiniz. Ayrıca Google Play yardım topluluğuna gelip burada da soru sorabilirsiniz. Ben ve diğer ürün uzmanı arkadaşlarımız sizlere yardımcı oluruz. Haberiniz olsun. Yardımcı olmaktan memnun da kalırız. Şimdi ilk önce kullanıcının ismini göstermeden bir sorunu göstereceğim sizlere. Play Store'daki uygulamalar e, güncellenmiyormuş. Bu veya uygulamalara girememe, Play Store'u açamama, buna benzer birçok sorun mevcut. Bunların hepsinin çözümü aynı arkadaşlar. İlk önce şu şekilde benim e, yazmış olduğum e, bir yazı var arkadaşlar. Birinci adım ön belleği temizleme. Şimdi arkadaşlar ön bellek temizleme ne işe yarar? Ön belleği temizlerseniz arkadaşlar e, uygulamanın geçici dosyalarını silmiş olursunuz. Bu da herhangi herhangi bir etki yapmaz. Yani uygulamadaki kullanımınızı etkilemez. Uygulamanın verilerini silmez e, veya hesabınızı da silmez. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Tamamen iyi bir şeydir. E, nasıl temizleyeceğiniz de burada yazmaktadır. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Veyahut da ben direkt söyleyeyim. Cihazınızda ayarlar menüsünü açın. Ardından uygulamaları veya uygulama yöneticisine gidin. Bu bazı telefonlarda değişiklik gösterebiliyor. Bazılarında uygulama yöneticisi var direkt arkadaşlar. Direkt uygulama yöneticisine gidin. Eğer uygulama yöneticisi yoksa direkt ilk önce uygulamalara, ardından uygulama yöneticisine gidin. Ardından e, listeyi tüm uygulamalara kaydırın ki büyük bir ihtimal tüm uygulamalarda gelecek. Ondan sonra Google Play Store uygulamasına gelin. Şimdi Google Play uygulamasında sorun yaşayan kişiler Google Play Store'a girsin. Veya örnek veriyorum P U B G uygulamasına girmiyor. Örnek verdim. Uygulamaya girin arkadaşlar. Uygulamanın, yani burada Google Play Store yerine P U B G'nin uygulamasına girin. Uygulama ayrıntılarını seçin ve zorla durdur düğmesine dokunun. Ardından ise ön belleği e, temizle düğmesine dokunun. Şimdi öncelikle e, ön belleği temizlediniz. İşe yaramadı. Ondan sonra ne yapabilirsiniz? İkinci adıma geçebilirsiniz.
Play Store verilerini temizleme. Yani sorun yaşadığınız uygulamaların verisini temizleme. Şimdi bunun açıklamasını yapacağım. Neden derseniz, e, herhangi bir uygulamanın verisini sildiğinizde her şey silinir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu her şey dediğimin içerisinde ne var? Örnek veriyorum tekrardan, e, P U B G uygulamasını sildiniz veyahut da WhatsApp uygulamasını sildiniz. E, P U B G'deki bütün veriler silinecektir. Yani hesaplarınızdan çıkış yapacaktır. Mesela WhatsApp'ta tekrardan, e, sıfırlandıktan sonra numaranızı tekrar girmeniz gerekecek. Yani buna benzer tamamen sıfırlanıyor. Haberiniz olsun. Bu nasıl oluyor? Bu da burada yazıyor. Videoyu durdurup kendiniz de okuyabilirsiniz. Ben de okuyayım. Cihazınızdaki ayarlar menüsünü açınız. Uygulamalara veya uygulama yöneticisine gidin. E, listeyi tüm uygulamalara kaydırın ve daha sonra aşağı giderek sorun yaşadığınız uygulamayı sek-, uygulamayı seçin arkadaşlar. Uygulama ayrıntılarını açın ve zorla durdur düğmesine dokunun ve verileri temizle düğmesine dokunun. Zaten verileri temizle ve ön belleği temizle tuşları yan yana. Buraya girdikten sonra istiyorsanız verilerinizi temizleyin, istemiyorsanız da ön belleği temizleyebilirsiniz. Her iki seçeneği de uygulayın fakat öncelikle ön belleği temizlemeniz daha da yararlı olacaktır sizler için. Peki bu adımları uyguladınız. İki adımı da uyguladınız. Verilerinizi de sildiniz. Fakat hala sorun devam ediyor, düzelmedi. Bu durumda ne yapabilirsiniz? Hemen aşağıda bu adımlar işe yaramazsa diye bir, e, yer koydum. Cihazınızı yeniden başlatabilirsiniz. Bunu arkadaşlar hatta bu ikisini yapmadan öncesine deneyin. Bu gerçekten işe yarar bir yöntem. E, yani sorun bu ikisine kaynaklı olmayabilir. Cihazınızı yeniden başlatın. Cihazınızın verileri yenilensin arkadaşlar. Gereksiz verileri de silinsin. Ardından tekrardan bir deneyin. İkinci adım ise farklı ve daha güçlü bir bağlantıda deneme yapabilirsiniz. Wi-Fi'deyseniz başka bir Wi-Fi'ye bağlanabilirsiniz veya mobil veriye bağlanın arkadaşlar. Ee, kısa sürelik için. Ardından tekrar deneyin. Yani bu durumu denediğiniz zaman mesela misal veriyorum arkadaşlar, Wi-Fi'deydiniz, mobil veriye geçtiniz. Sorun Wi-Fi'nizdedir arkadaşlar. Eğer mobil veride çalışırsa. Yani durum, e, Play Store'dan da kaynaklanmıyor olabilir. Bu da olmazsa diğer sorun giderme adımlarına bakabilirsiniz. Ben bunu zaten açmıştım arkadaşlar diğer sekmede. Bu makaleyi de arkadaşlar açıklama kısmına bırakacağım. Haberiniz olsun. Burada, e, Google Play Store'dan uygulama veya oyun indiremezseniz, Play Store'dan müzik vesaire, bu adımları uygulamadığınızda sorun düzelmiyorsa destek için geliştirici ile iletişime geçmelisiniz. Misal veriyorum. Bu arada bunu söylemeyi unuttum tekrardan. Bu sorun sadece bir uygulamada gerçekleşiyorsa, örnek veriyorum A uygulaması ve B uygulamasını indirdiniz. A uygulaması çalışıyor fakat B uygulaması çalışmıyor. Öncelikle adımları deneyin. Olmazsa da uygulama geliştiricisi ile iletişime geçebilirsiniz. Bu makaleyi bırakacağım. Burada arkadaşlar destek için geliştirici ile iletişime geçmelisiniz kısmı var. Buradan geçebilirsiniz. Ayrıca bu makaleye gelip buradaki diğer adımları da deneyebilirsiniz. Bunların hiçbiri de olmazsa dediğim gibi topluluğa gelin arkadaşlar, sizlere bizzat yardımcı olmaya çalışalım.
Bu arada ayrı bir çözüm önerisi olarak da uygulamayı silip tekrar yüklemeyi deneyebilirsiniz. Yani e, toplulukta bunu yaptıktan sonra sorunu düzen kullanıcılar gördüm arkadaşlar. Haberiniz olsun. Siz de deneyebilirsiniz. Ayrıyeten en aşağı gelelim. Hala sorun yaşıyorsanız depolama alanınızı kontrol edebilirsiniz. Veri bağlantınızı da kontrol edebilirsiniz. S D kartınızı kontrol edebilirsiniz. İndirme yöneticisinin ön belleğini ve verilerini temizleyebilirsiniz. Google Play hizmetlerinin e, ön belleğini ve verilerini temizleyebilirsiniz. Play Store güncellemelerin yüklemesini kaldırabilir ve, e, güncellemeleri yeniden yükleyebilirsiniz. Android sistem güncellemelerini kontrol edebilirsiniz. Cihazınızın Google hesabınızı kaldırıp ve tekrardan etkinleştirebilirsiniz. Bu arada Android sistem güncellemelerini kontrol etme demişken çok güzel bir soruna burada değineceğim. Bazı uygulamalarınız durduruluyorsa, ben bunun altını özellikle çiziyorum. Misal veriyorum. Google Play hizmetleri durduruldu diye bir, e, uyarı geliyor. Android, e, pardon arkadaşlar, Google Play Store'a girin ve Android System View yazın arkadaşlar. Ben bu e, kelimeyi açıklama kısmına bırakacağım. Direkt gidin Play Store'a yapıştırın ve o uygulamanın güncel olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Güncel değilse de güncelleyin. Sorun o uygulamadan kaynaklanıyor olabilir. Burada da başka bir, e, konuya da değinmiş olalım. Dediğim gibi arkadaşlar. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Buna benzer sorularınız varsa yorum kısmında sorabilirsiniz. İstiyorsanız da Google Play yardım topluluklarına gelip orada da sorabilirsiniz. Ben ve diğer uzman arkadaşlarım sizlere yardımcı olmaktan memnun kalırız. Bundan sonraki videolarımızdan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bana destek olmak maksatlı videomuza like atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok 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 iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.